Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doğan. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün e, en sevdiğim serilerden biri KAYBEDENE KADAR DURMAK YOK çekeceğiz. Şu adama dalayım da öleyim de direkt video bir bitsin hemen bir dakikada. <laughs> Oo. Tamam, hayatımın da aldığım en saçma killerden bir tanesiydi arkadaşlar. Şu adam da gerçek herhalde. Buna da dalacağım hemen. Geçtim, ben geliyorum, hazırlan. Oy. Lan nasıl becerdin bir mermide headshot atmayı ya? Yere bakıyordu bir de. Ayıp ediyorsun, beni kaybediyorsun bak bana şey. Şey heh, tamam ölecek mi? Oo dur dur. Kral tepeden bir rahat ediyor. Beni buraya çıkasıya kadar vurman gerekiyordu aga. Emrecan. Adını Emrecan. Gel bana, neredesin? Bizim oraya yatıp bana sıkan adam buradaymış. Aynısını vurdum. <laughs> O nerede fight? Aha. Aha, kemikleri izlesin adam. Kardeşim kusura bakma, çok özür dilerim. Çok özür dilerim derken bak abi bunlar ne abi? Gelen giden bana sıkıyor, arabayı patlatma sakın. Oo, lan ne güzel bakış. Şunu tut. Tamam. Nerede kaçtı oğlum oradan? Okey, ben üstüne gelirim. Hoppa, gam gamsa. Geldi. Abi çok iyi bir roketti ya. Hak etti aga bu roketi var ya. O A K kolsuzluğundan sonra bu roketi hak etti. Tamam, güzel loot'u da varmış. Bak aha. Ananı. Aga ot canlandı, ot. <laughs> Gel buraya. Oo kral öyle gelmeyeceksin. Ama neyse dur. Şu A V M'sini alacağım ben bunu. Aga bir an başta arabadan atladı sandım da sonra ot canlandı. Adam nasıl yattıysa görmedim ilk kez şimdi. Aa, adamımız adam ezdi. Acaba bana doğru da gelip beni de ezer misin? Aha. Kırmadığın için teşekkür ederim. Kankam tut. Tamam. Ana. Bu ne güzel bir sürpriz ya. Adam gel gel önümde durdu. Oo, kankam tut.
Tamamdır. Ya bugün kankam tut sözleri işe yaramıyor ya. Bozulmuş herhalde bugün. Kankam tut. Tamam, botlar da işe yarıyor aga. <laughs> İlk elden winimizi aldık. Vay be. Bu halde win alacağımıza inanıyorum ya. Ne diyorsunuz? Bu saatte de video çekmeyen ne bileyim aga. Sen de bana emanet olan bir şey var kardeş. Söyle onlara Bay Doğan emaneti olan işaret şeyin drop'unu almaya geldi. Peki sen nerede bekliyorsun? Hmm. Hop. Sakın bir daha öyle bir şey deneyeyim deme Tatarım. Reflekslerim vardır. Hiç burada olacağını düşünmemiştim bu arada. Hiç gözükmüyordu ki adam, yatmış herhalde. Of, M K sekiz X aga. M K sekiz X aga. Vay be. Tamam. Rezon'la çıkabilirsem ilk işim adam aramak olacak. M K sekiz X'i bir de uzatılmış şarjör lazım. Uzatılmış şarjör olmadan M K hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. Oo. Bende vardır herhalde uzatılmış şarjör. Oo, oyun takılma. En nefret ettiğim şey. Bu adamda merdiven aşkı falan mı var acaba? Allah Allah. Aga sen de merdiven aşkı falan var aga. Nereye giderse gidiyor, merdivenin başında oturuyor adam, sorunlu herhalde. Tamam, anladık mesajını, anladık. Ustam selamünaleyküm. Hayır. E, uzatılmış şarjör derken bundan bahsediyordum aga. Uzatılmış şarjör derken bundan bahsediyordum, az kalsın ölüyorduk. Ya abi ne zahmet ediyorsunuz ki ya, ölmeyin, sıkıntı değil. Ben daha biraz daha beklerim size. Bir şarjör daha boşaltırım üstünüze. Küçük adam sen de oradan bakma. Adam mı gördüm ben orada? Ha. Piu. Hadi kalk. Kalk. Kalksana oğlum. Allah sürüngeni Eyüp. Eyüp'cüm kusura bakma. Eski sevgilimi taklit etmene göz yumamazdım. Oyun çok takılıyor ya. Oo, tam bundan bahsediyordum işte. Abi hepsi niye eski sevgilimi taklit etme peşinde? Dayı, bak ayıp oluyor.
Bu adamlarda sorun var abi. <laughs> Sorun var bu adamlarda. Oo biti piti. Neredesiniz ki? O yeşil ot. O ne ot ne alaka lan? Lan. Ay o ot sandım yemin ediyorum. Ay dur. Ha. Bir daha bana bomba atayım deme seri katil. Seri katili bir ben öldürdüm. Aga öldük bu arada değil mi? Kardeşim selamünaleyküm, nasıl gidiyor hayat? Benim gibi berbat gidiyor. Tamam artık güzel gidebilir ya buraya. Silah bulmadan şunu bir yakalarsak. Oy. Adamın ölüm ışığını ben gördüm bu arada. Küçük canını dolduracağım aga mecburen. Tepede de adam var. Hiç risk atmak istemiyorum. Şapşik şimdi sen beni vurdun mu? Şimdi bana... Aa. Bana bakman lazım diyecektim. Şut ve gol. Evet gol ama bu sefer doksana çakan ben oldum kardeşim. Kusura bakmayasın. Küçük adam o evden iner misin? Abi küçük adam. Küçük adam o evden iner misin çocuk adam? Yoksa bombam tadına bakacaksın. Bak. Bak. Bak oraya yattı herhalde bak. Hiç sana böyle şeyler yakışmıyor kardeşim. Gerçekten yani. Niye oraya yatarsın ki? Git yatağına yat ya. Sonsuza dek yatacak şimdi. Oo, balkondaki adamı görüyor musunuz? Artık görmüyorsunuz. <laughs> Oğlum da adam, aha, yine yeşil ot. Aga bu sefer gökten indi. Bu arada kardeşim o tekli değil otoyu alman gerekiyordu M K'yı, ver onu. Bugün M K veriyor oyun bana. Teşekkür ederim, bu mesaj herhalde. M K favori silahın falan mı olsun istiyorsun oyun? Ne istiyorsun acaba? Kardeşim bak. Anladık yani lütfen. Oğlum ciddi misin? Sana o kadar ateş ettikten sonra ciddi ciddi gelip drop mu tuttun sen? Abla kafayı yemiş. Ha. Tamam otayım bazen böyle işe yarayabiliyor. Tabi bunun yakındaki fightlarda hiç çok kötü oluyor tabi, sıkıntı. Loot'unu ver bana ya. Küçük. Aa. Davetsiz misafir ha. Davetsiz misafir karşılayalım o halde. Lütfen. Hizmetçi numarasıyla gelip beni öldürecekti. Bir sen zekisin zaten. Şimdi şu. Ha, şu masumiyet. Neyse senin biraz oynardım seninle ama. Şervancım. Kusura bakmayasın.
Eee delikanlı. Bak bak. Oğlum bu molotof neymiş lan? Utanması tüm evi yakacak. Kardeşim lütfen buraları ateş altına vermeyelim. Olmaz böyle yani, ateşli mi öldüreyim seni? Gülümse. Evet. Adam <laughs> beni görmesiyle ölmesi bir olduğuna eminim. Adam dedi ki lan ne ara öldüm ya. Adam da bana bakmadı bile ama o kadar hızlıyız ki vurduk adamı. Şaka. Oğlum bugün kendimi çok garip hissediyorum. Sanırım izlediğim diziden kaynaklı arkadaşlar. Diziyi o kadar izledim ki herhalde onun gibi konuşmaya başlamış olabilirim. <laughs> Abicim niye eski sevgilim taklit etme peşindesiniz acaba? Tamam artık solodan sıkıldım, squat'a geçtim. Arkadaşlar selamünaleyküm. Ama olmuyor böyle. Olmuyor böyle. Oo, davetsiz misafir. Artık sana davet. Ama lobiye. Ama lobiye. Hı. Lan. Ay ay ay, bot öleceğiz, bot öleceğiz, bot öleceğiz. Bot bot dur bir. Peki o bomba sesi miydi? Aa abi şaka mısın?